Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz, ben Can. Yeni bir günü daha açtık. Şu an bölgeye girdim, check-in oldum. Saat on bir elli dört. Geç kaldık. Normalde on birdeydi slot, elli dört dakika geç kaldım. Bir işim vardı. Bakalım bugün yirmi sekiz otuz hedefliyorum. Atabilecek miyiz? Biraz zor görünüyor gibi. Dün çok bekletti. Bugün de öyle olursa biraz zor atarız gibi. Bakalım. Direkt meydana gidelim. Burger Hatayca zaten başladı onların saati. Arkadaşlar şimdi ikili attı ilk paketi. Hemen bunu götürüp verelim. Ya müşterilerde şey var. İşte şurası şunun karşısı. Ya onu yazana kadar mesela kendi oturduğu siteyi yazmazlar. Atıyorum Atlantis blokları arkası diyor. Mesela Atlantis blokları arkasına atıyorum üç tane site var. Hangisi ben nereden bil gibi. Kendi oturduğu siteyi yazsa zaten biz çoğu yeri ezbere biliyoruz. <laughs> Böyle bir sorunumuz oluyor. Aramak zorunda kalıyoruz müşterilere. Hani bir de şey arayınca da şey bir böyle siz bilmiyor musunuz'a geliyor konuşma. Biliyoruz da hani yazsanız ben vahim mi yani, ben nereden bileceğim? Şurada mesela Atlantis blokların arkası şunlar da olabilir, öbür tarafta olabilir gibi. Kendi oturdukları siteyi yazsalar sıfır sıkıntı. Götürüp vereceğiz siparişi, çekileceğiz kenara. Aramak zorunda bile kalmayacağız. Kimisi kapıyı çalıp gidiyoruz. Kapının önüne bırakın diye bağırıyor. Temassız teslimat seç. Biz zaten kapının önüne atar gideriz. Yani her şey otomatik aslında da kolay şeyleri zorlaştırmayı da seviyoruz. Bu arada ben şeyi fark ettim. Çoğu müşteri mesela temassız teslimat zile basmayı seçiyor. Arıyorum. Evdeyiz diyor, zili niye çalmadınız diyor. Mesela yanlışlıkla seçmiş oluyor. Biz zaman kaybediyoruz. Sürekli telefonla bağlanmayı bekliyoruz. Hele bir de telefonu açmazsa vay halimize. Şimdi ikinci paket mi? İş yeri. Şuradan gidelim. Sağa dönelim. Onu da verelim. Bugün de hava serin şansımıza. Yağmur da yağmazsa güzel. Bir önceki videoda şeyden bahsetmiştim. Hani yüz yüz yirmi bin lira kazanmak mümkün mü diye. Hani orada mümkün şeyi söylemeyi unuttum. Bazen iş ol. Gerçekten bazı hafta hiç iş olmuyor. Mesela iş çok iyi oluyor. Günlük yetmiş, elli dört, elli dokuz paket atıyorsunuz. Bir anda kesiyor. Yani bir hafta hiç iş olmuyor ya da size paket atmıyor. Bunu mesela her kurye söyler. Bazı haftalar bizi gerçekten paket atmıyor. Bize paket atmıyor. Bunu hissediyorum yani. Ofise de söyleyince de algoritma öyle işlemiyor abi diyor. Hani başkasına atıp da sana atmama gibi olmaz, en yakın kuryeyi çekiyor falan muhabbetler oluyor ama mesela yan yana duruyoruz bazen. Arkadaşa geliyor öncelik paket. Bu fix oluyor ya da bana geliyor ona gelmiyor. Bu bir şeye göre değişiyor ama neye göre değişiyor kimse bilmiyor. <laughs> Bizde mi paranoya bu konuda bilmiyorum ama yani her kurye bunu hissetmiştir diye düşünüyorum. Siz de hissettiyseniz yorumlarda belirtin. Varsa çalışıp beni izleyen arkadaşlardan. Şu an ikiyiz. Kaldı yirmi altı. <laughs> yirmi altı paket daha atarsak ilk hedefimiz olan yirmi sekiz pakete ulaşacağız. Da zor gibi. Gelmişken şuradan benzinimizi de alalım. Akşama biter bu.
Abi kolay gelsin. Şimdi paketimiz de geldi. Kasaptan geldi. Gidip onu da alalım. Kolay gelsin, hayırlı işler. Müşteri mağazayı tehdit etmiş. <laughs> Süt alıyorlar. Jersey süt var ya. üç litre. Lütfen mayasını da gönderin. Mayasız gelirse iade ederim demiş. Ben de baktım mayası var. Şimdi ikili paket aldık. Aynı mağazadan aynı iş yerine. Dıgıdık. Güzel sipariş. Kaç olacağız? dört, beş, dört, altı olacağız. Güzel. Kötünün iyisi. Yolumuz uzun. Kadın şoförlerden bahsetmek istiyorum. <laughs> Gerçekten uzun zamandır böyle sürekli trafikte çalışıyorum. Bazıları gerçekten hani çok güzel araba sürüyordur eyvallah. Ama büyük bir bölümü, yüzde yetmişlik bir bölümü gerçekten sıfır empati trafikte. Mesela hani rampa çıkıyoruz. Çoğu sürücü arkadan bizim geldiğimizi gördüğünde mesela hızımızı kesmemeye çalışıyor. Rampayı zorlanarak çıktığımızı biliyor vesaire. Çok dikse rampa. Misal veriyorum yani, bu bir örnek. Hemen sağa kaçar ya da yol verir, bir şey yapar ama kadınlarda öyle bir şey yok. Dümdüz. Şeridinde gidiyor mu gidiyor. Hani bunu yapmak zorunda değil tabii ama genel olarak erkekler biraz şey böyle hani halden anlıyor. İkisinde yüzde yetmişlik kısmı. Birinin yüzde yetmişlik kısmı anlamıyor, birinin yüzde yetmişlik kısmı halden anlıyor gibi. Kapıda nakit ödeme yöntemi diyor ya. Buyur ya. Duyuru geldi şimdi. Şimdi Trendyol bildiğim kadarıyla on dokuz Mayıs'tan itibaren nakit, kapıda nakit ödeme alacakmışız. Çok saçma oldu ya. Nefret ediyorum nakit ödemeden ya. Bakalım ne göndermişler bir duyuruda. Merhaba Kaplan. Platformumuza her gün yeni müşteriler kazandırarak sipariş sayılarımızı arttırmak adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu doğrultuda faaliyet gösterdiğiniz bölgede haftaya itibariyle müşterilerimiz kapıda nakit ödeme seçeneğiyle sipariş oluşturabileceklerdir diyor. İhtiyaç duyabileceğin tüm detaylar aşağıdaki linkte diyor. Bunu birazdan bir sağa çekip inceleyelim. Ya lanet olsun ya. Hiç hoş olmadı bu ya. Nakitle niye uğraşıyoruz ya? Bozuk para olmayacak, bir şey olmayacak. Adam diyecek pantolonum nerede? O oradan bağıracak. Ben ne bileyim şurada burada iki saat kapıda nakit bekleyeceğiz. Para üstü vereceğiz, para üstü alacağız. Hiç gerek yoktu ya. Şimdi bunu markette de mi yapacaklar acaba? Yemekte varsa markette de vardır ben nakit ödeme. Bu arada benim, ha, doğru muyuz? Beynim durdu ha. Şu nakit şeyini duyunca <laughs> ben hiç hoşlanmadım bu durumdan arkadaşlar. Şu an yemek sepetinden bir farkımız kalmadı. Bir de uzak sipariş atmaya başlarsa direkt yemek sepetine geçelim o zaman. Bir farkı kalmıyor, en azından onlar daha fazla para veriyor şu an. Duyuru da şu an geldi. Arkadaşlar söylemişti bana, ofiste görüşmüşler. Ofistekiler demiş on dokuz Mayıs'tan itibaren kapıda ödemeye geçeceğiz diye. Acaba onu kullanmamak için bir şey yapmamız gerekiyor mu? Arkadaşlar bakalım Ne diyormuş duyuruda? Kapıda ödeme siparişle ilgili ihtiyaç duyabileceğin tüm detaylar link, linkte diyor. Önemli notlar: kapıda ödeme sipariş bildirimini mağazada gördüğünde olası para üstü ihtiyacına karşılık karşı hazırlık yapmalısın. Siparişi müşteriye teslim etmeden önce teslime çekmemeli. Öncesinde mutlaka sipariş tutarını nakit olarak müşteriden tahsil etmelisin. Nakit tahsilatı sonrası müşteriye para üzerinde eksiksiz vermelisin. Müşteriyle para alışverişinde sorun yaşaman halinde çağrı merkezi destek temsilcisine bağlanarak yönlendirme almalısın. Hak ediş hesabınla ilgili kafana takılan tüm konuları saha ofis temsilcilerinden randevu alarak görüşebilirsin diyor. Hayır, bence faydalı değil. <laughs> Burada ne diyor? Yemek sepetinde nakit alışverişi şöyle oluyordu. Siparişi götürüyordunuz. İşte malı verip parayı alıyorduk. Ay ne yaptın lan? Alıyorsun. Hak edişinden o yemeğin parasını düşüyorlar. Mesela bir hafta boyunca atıyorum beş bin liralık nakit sipariş aldın. beş bin düşüyor. O hafta ne, ne kadar fatura kestin? on beş bin lira. on bin lira hesabına yatıyor gibi. Evet dostlar, onuncu paketi bıraktım. Hava bir kapandı. İnceden bir yağmur çiseledi, durdu. İnşallah yağmaz. Şimdi on birinci paketi attı, onu almaya ilerliyorum. Saatlerimiz on dört otuz. Bakalım hedefimize ulaşabilecek miyiz bugün? Dediğim gibi minimum otuz üç aslında ama yirmi sekiz de olabilir. Aha, yağmur yağdı. Tam gözüme geldi. <laughs> Aha, Uzi değil mi lan o? <laughs>
Bunu silmeyeceksin değil mi abi?
U- Uzi?
Bunu silmeyeceksin değil mi abi?
Uzi rap'i mi bıraktın?
Bunu silmeyeceksin değil mi?
Uzi ne yapıyorsun burada Uzi? Yok, imza almaya geldim oğlum.
Ha hemen. Sen nerede?
<laughs>
<laughs> Abi sana ikizimi göstereyim mi? Uzi Gol iki.
Göster. Hani?
Halis.
Aha, Uzi iki. Abi kardeş.
Dükkanın üstüne şey yazacağım.
Rap'i bıraktık.
Uziler, Uziler burada.
<laughs> Rap'i bıraktık.
Parayı nasıl kıracağız abi baksana.
Oğlum rap'i bırakırsan parayı nasıl kıracaksın?
Abi ben rap'i bırakmadım aslında. Namussuz rap beni bıraktı.
Rap beni bıraktı diyor.
Rap beni bırakmadı.
<laughs>
Benim parçaları çaldılar.
He.
Uzi diye bir...
Ha, sana benzeyen biri he.
He bana benzeyen işte. Benim adım normalde A K kırk yedi. <laughs>
Buyur. Normalde A K kırk yedi diye sen bu şarkıları yazdın.
Tabii şuramda hatta dövmesi var. A K kırk yedi G N G falan.
He.
Şurada beş yüz on iki falan yazıyor Arapçada.
He. Sonra o çıktı ben Uzi'yim diye şarkıları çaldı.
Aynen öyle abi. He.
Sen de lanet olsun dedin.
Yapacak bir şey yok abi, ekmek parası.
<laughs>
<laughs> Rap yapmayın. <laughs> Gidin çalışın.
Vay be.
İki tane mi bir tane mi?
Kanka bir tane çikolatalı gofret şu.
Ya. O değil abi bu.
Uzi görüşürüz. Vay be. Yok. Sen şimdi A K kırk yedi olarak şarkıları yazdın. Uzi senden çaldı.
Ya.
<laughs>
<laughs> Abi de patlıyormuş. <laughs>
Duyuyor da şuna bir bak ya.
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Ya. <laughs> Seneye falan geri gelirim herhalde.
Oğlum.
beş nokta altmış yedi kilometre. <laughs> Uzi görüşürüz.
Abi yavaş sıra.
Sen rap'e devam et.
Ben büyük ihtimalle sen öbürünü yayınlayana kadar bir şarkı yazarım.
<laughs> Tamam. Güzel oldu.
Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Şarkılarımı geri alacağım zaten.
Tamam. Şey, telif attın mı?
Telif attım çoktan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Çocuk aynı rapçi Uzi'ye benzemiyor mu ya? <laughs> Ya o değil de Allah aşkına bu nasıl bir sipariş ya? Ya başka bir kıtaya gidiyorum ya. Bak mesela can sıkan durumlardan biri bu. Şimdi bakalım. Şimdi ben buradayım. Burası Batıkent. Tamam mı? Bak şöyle durayım hatta. Şimdi benim bölgem şurası. Burası. Burası Etimesgut. Sincan, Etimesgut. Şimdi beni buradaki marketten buradaki marketten buraya gönderiyor. Bak ta buraya. Ya bu mantıklı değil ki ya. Aldığı ne biliyor musunuz? dört yüz liralık çikolata. E zaten yüzünü bana vereceksin. yüzde otuz komisyon alsan. Ya beni değil de mesela şuradan buraya, buradaki adamın buradan sipariş verememesi lazım işte. Bunu ofise elli kere anlatıyoruz. Şimdi normalde mesela arayıp şuradan, şurası bizim faaliyet bölgemizin dışı. Şimdi beni buradan mecburi geçiriyor. Normalde bunu bahane edip iptal ettirebilir. Ama şu an iki saat telefonda dil dökmek istemiyorum. İşi bilmeyen bir kurye temsilcisi de bunu iptal etmiyor. Abi müşteri mesafesi, gitmek zorundasın falan diyor. Ben bunu nefret ediyorum bu olaydan işte. Beni bölgemde tutsan ne var yani? Ta oraya beni niye yolluyorsun? Şimdi yağmur da başladı. Etimesgut'a doğru gidiyorum. Oralar açık gibi görünüyor. Ofise elli kere söyledik yani. Kapatın. Hatta direkt bu müşteriyi söyledik. Ama bizi dinlemiyorlar. Anca merhaba kaplan, merhaba kaplan. Al sana kaplan. Bu ara bir de bize tekrar çantadan ceza yazmaya başlamışlar. Aslında o yüzden bölgemize mi gitsek? <laughs> Abi ya, ya şu olaya bir bak ya. Telefonu açmıyor şimdi ya. Ben seni nereden bulacağım ya? Sosyal hizmetler yerleşkesi.
Tamam burada ama şurada bekle istersen onlar gelip buradan alıyor paketi.
Tamam. Arıyorum, telefonu da açmıyor ama. O zaman sana bırakamıyoruz herhalde.
Ona ulaşman lazım.
Tamam. Ben iptal ettiriyorum ben.
Paket teslim alamıyor.
Merhaba, bölgem dışı uzak bir yer. Paketi getirdim de burada da güvenlik teslim almıyor. Müşteri de telefonu açmıyor. Geri dönüş açabilir misiniz? Arkadaşlar şimdi teslime çektim. Burada da paket atmadı. Şuradan geri bölgeme kaçayım diyorum ya. Buralar hiç bilmiyoruz şimdi. Hep konum konum konum. Nereden kaçacağız? Bir ileriden. Müşterilerin umurunda değil ki nereden sipariş verdiği. Yani dört tane çikolata her yerde fiyat aynı. Ha bizde de var. Paranı alıyor mu? Alıyorsun. Yani mantık olarak. Bölgemiz dışındaki mağazadan paket aldık. Etimesgut Ulubatlı Hasan diyor. Daha önce hiç gitmedim herhalde buraya. Nereden gideceğimi de bilmiyorum da. Konum nereden götürüyor bizi? Etiler Caddesi diyor. Şura.
E oraya nasıl çıkacağım ben? Şuradan. Ulubatlı Hasan Caddesi bina no seksen ikiyi bulacağız. Hadi bakalım. Burada giriş herhalde. Girişten çıkıyoruz gibi hissediyorum ama. Paketi teslim ettim ama uygulama üzerinden sipariş teslim ettim demeyeceğim. Bölgeme kaçacağım. Yoksa buradan paket atmaya devam edecek. Buradan da bilmiyorum aslında, burada da çalışabiliriz de buralar hiç bilmiyorum. Sürekli konuma bağlı kalacağız. Verimli çalışamayacağım yani. Burada da devam edilebilir esasında ama biz bölgemize gidelim. Bunu da şey yapıyoruz. Teslimat noktasına geldim diye işaretliyoruz. Sipariş teslim ettiğimi işaretlemiyoruz. Müşteriyi bir kere arıyorsunuz. Telesekreter konuşuyor işte. Trendyol'da yapacağınız görüşme kayıt altındadır derken hemen telefonu kapatıyorsun. on dakika sonra kendi kendine teslime çekiyor. Bu süre zarfında biz de kaçarız diye umuyorum. Ya da molayı alıp tekrar bölgede moladan çıkılabilir. Yani elli kere söyledik. O marketten Etimesgut'u kapatın, kapatın, kapatın. Dinlemiyorlar. Zaten Etimesgut'ta çalışacak olsam gelir buraya gelirim. Ya da derim ki benim bölgem Etimesgut yapın, Etimesgut'ta çalışayım. Hiçbir türlü anlamıyorlar laftan. Artık müşteri uyardım, ne yapayım? Dedim hani hanımefendi altı yedi kilometre öteden sipariş vermişsin. Müşteri de bilmiyor tabii kaç kilometreden sipariş verdiğini. Müşterinin umurunda da olmaz zaten. Böyle bir imkan varsa kimsenin umurunda olmaz yani. Hizmet veriyor mu? Veriyor, bitti. Şimdi yolda da çevirme vardı giderken. Bir de çevirip ceza yazarlarsa işi bırakırım herhalde. <laughs> Vallahi var ya. Evet, şu an bölgemize yaklaştık. Daha uzak bir yerden paket atma ihtimali kalmadı diye düşünüyorum. Evet, saatleri on yedi kırk yaptık. yirminci paketi götürüyorum şimdi. Biraz ağır çalıştık bugün. Saçma sapan siparişler geldi. Bugünü böyle yirmide kapatmayı düşünüyorum. Bir de şeye canım sıkıldı. Ulaştırma Bakanlığı zorunlu hale getirmiş P bir yetki belgesini. P bir yetki belgesinden kısaca burada bahsedeyim. Daha sonra bu önemli bir konu. Buna uzun bir video çekeceğim. Gerçek bilgilere kendim erişip öğrendiğimde doğru bilgileri size de aktarmaya çalışacağım. Kamyondaki işte yük taşıyanların S R C belgesi gibi bizim de P bir yetki belgesi almamız zorunlu hale gelmiş. Yani U T T S'den sonra, çantadan sonra bir de bu geldi kuryelere. Saçma sapan işlerle uğraşıyoruz yine. Bakalım nasıl olacak bizim için. yüzde doksan beş indirim olacakmış ilk altı ay içinde başvuran kuryelere. Abi sonraki altı ay içinde <laughs> başvuran ne olacak? Ya böyle var ya, ilginç şeylerle uğraşıyoruz ya. Yani en son gerçekten motorun çantasını falan söküp böyle sırtıma sırt çantası takacağım. Yeleği meleği çıkaracağım artık. Yasak da artık Trendyol'un denetlemesine yakala-, yakalanana kadar sivilim diyeceğim ya. Sırt çantasında kendi kişisel eşyalarım var diyeceğim. Sırt çantasıyla kuryelik yapacaksın yani. En sonunda böyle olacak gibi. Abi saçma sapan şeyler ya. U T T S'si şunu bunu. Şimdi U T T S'yi taktırdık.
Çantayı ruhsata işleteceksin, ona ayrı para. Şimdi de ayrıyetten P bir yetki belgesi alacağız. Ne kadar Allah bilir fiyatı. En kötü beş on bin lira gider. Kurs olacak mı? Sınavla mı verecekler? S R C gibi. Nasıl olacak bilmiyorum. Ben S R C'de almıştım. S R C'de yazılı sınava giriyorduk. Yazılı sınavı geçersen üç tane görsel sınav vardı. İşte video izletiyor, hatayı soruyor veya işte trafik kuralıyla ilgili bir şey soruyor. Onu da bilirsen sertifikayla S R C'yi alıyordun işte E-Devlet'ten. Şimdi burada nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Merhaba. Merhaba. Siparişinizi bahçe kapısına astım, bilginiz olsun. Rica ederim, iyi akşamlar. Arkadaşlar şimdi dükkanı kapattım. Bugün yirmi pakette kapattım. Vallahi şu P bir yetki belgesi falan çok canımı sıktı. Bir de kendimi hiç hissetmiyorum. Dedim biraz dalgın gibiyim. Riske girmeye gerek yok diye düşündüm. O yüzden altı saat faaliyet gösterdim bugün. bin altı yüz on beş T L para kazanmışım. Ha bu daha iyi olurdu. Şu uzak yerlere gittik, Etimesgut'a gittik, geldik falan. Hani bu sürede daha fazla paket atılabilirdi ama dediğim gibi hani enerji yoktu. Ben de çok hız yapmadım vesaire. Biraz dikkatim dağılıyor gibiydi. Kafam dolu. Riske girmeye hiç gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.